Asel nereye geldik? Suya girme anneciğim. Ne kadar güzelsiniz siz ya. Ne kadar güzelsiniz. <laughs> Asel çağır kediyi.
Pisler, pisler.
Pisler mi? <laughs> Şimdi baba şunun kafasını bir çek. <laughs>
Kaçma ben. Bak
Asel olunca kaçmaması mı lazım Asel? Ama hızlı gittiğin için korkuyorlar Asel. Asel kuşlar kafana ne yaptı? Aa, ama öyle yapma Asel. Hadi gel kediye gidelim gel.
Kedi nerede?
Çağır kediyi.
Sen çağır anne.
Gel piş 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 piş. Gel piş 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 gel. Gel. Gel piş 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 piş. Evine gitmek istiyor ama aşkım. Piş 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 piş. Gel. Gel. Hoş geldin sen. Hoş geldin. Gel. Bak Asel burada. Asel geldi sana. Bekle sevsin seni. Bir sevsin. Gel. Asel senden korkuyor ya. Sen ne yaptın? Hayır kuşlara gitme. Gel.